Panky'nin enleri. Birlikte oynadığın en iyi oyuncu.
Kireyi.
Türk.
Holy Phoenix.
Kariyerinde en mutlu olduğun ya da unutamadığın an.
iki bin on sekiz olması lazım. Fenerbahçe playoff'u vardı. Favori değildik ve onlar böyle çok daha favoriydi. Ve onları üç bir o seriyi yenmiştik. Benim için onu unutulmaz bir andı.
İzlemekten en çok keyif aldığın yayıncı.
Kesinlikle Zeitnot. Bence yani onun gibi bir yayıncı yok. Kamera koymadan bu kadar iyi yayın yapabilen ben başka birini tanımıyorum.
Birlikte oynamaktan en çok keyif aldığın duon.
yüz on üçün yeri bambaşka. Bir de buna bir isim daha söylemek istiyorum. Osman. Ama şimdi pek iyi gitmiyoruz ama önceki mikrofonsuz Osman duoları da bence bambaşkaydı.
Oynamayı en çok sevdiğin şampiyon.
Aatrox direkt.
Kendi karakterine en yakın hissettiğin şampiyon.
O da Aatrox. Neden diyecekseniz de bence oyunda artık böyle bir dizayn gelmiyor. Hem böyle dark temalı hem böyle baba bir dizayn. Aatrox'tan başka bence uzun zamandır gelmiyor. O yüzden Aatrox'un yeri benim için başka.
En sevdiğin film.
Pulp Fiction.
En sevdiğin şarkı.
U F O üç yüz altmış bir Handgelenk. Baba şarkıdır yani.
Meine Konya. Baby, come with me to chilling with ey.
Peki bir ünlüyle yemek yeme şansın olsa bu kim olurdu?
Doktor Güray Aydın'la olurdu. Niye? Neden öyle baktınız?
<laughs> yüz on üç bekledim ben o yüzden.
<laughs>
<laughs>